Pergel yardımıyla bir üçgenin kenar ortayını nasıl elde edeceğiz? Onu birlikte görelim. Şimdi ilk olarak bir üçgen oluşturuyoruz. Şöyle bir kenarımız olsun. Şöyle bir kenarımız ve bir kenarımız daha var. İlk olarak pergelimizi alıyoruz. Açıklığını istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Pergelimizin köşesini önce üçgenimizin bir köşesine, yani hangi kenarın kenar ortayını elde edeceksek onun köşesine koyuyoruz. Mesela ben bu kenarın kenar ortayını elde etmek istiyorum. Bu köşeye koyduk. Daha sonra pergelimizin açıklığını şöyle arttırıyorum. Pergelimi kilitledim. Ve şimdi bir yay çizeceğiz. Pergelin ucu bu köşede. Buradan şimdi şöyle bir yayımızı çizelim. Birinci yayımız bu. Bu yayı çizdikten sonra pergelimizin açıklığını hiç değiştirmeden bu köşeyi alıyorum. Pergelin ucunu alıyorum. Diğer köşeye koyuyoruz. Ve tekrardan pergeli bu şekilde buradaki gibi şöyle göstereyim. Evet. Şöyle çiziyorum. Pergelimizle işimiz bitti. Pergelimizi şu an kenara alalım. Şu yayların kesiştiği noktaları bir doğru parçasıyla birleştiriyorum. Yayların kesiştiği noktalar bu nokta ve aşağısındaki nokta, şöyle düz bir şekilde çizeceğiz. Ve tam bunların kesişim noktası şurası, şurası bizim kenarımızın orta noktası. Yani kenarın orta noktasını bulmuş olduk. Burayı da şöyle işaretleyelim. Bundan sonra yapacağımız işlem, son bir işlemimiz kaldı. Köşe ile bu köşe ile buradaki kenarın orta noktasını birleştireceğiz. Şöyle. Evet. Şimdi doğru çizip çizmediğimiz kontrol edelim. Cetvelimizi alalım. Evet, cetvelimizi alalım. Şöyle kenarımızın üzerine koyalım. Ben cetveli şöyle ayarlayabilirim. Evet. Kenarımızın uzunluğu yaklaşık olarak sıfırdan başlayacak olursak böyle devam ettiğimizde 13,3 13,4 santim. Yarısı 6,7 yapar. Şu noktanın zaten 6,6 6,7'ye denk geldiğini görebiliriz. Pergel yardımıyla da kenar ortay bu şekilde.